Geleceğin temellerinin bugünden atıldığı eğitim sistemi, güçlü akademik kadrosu, sektörün lider firmalarıyla öğrencilerini geleceğe hazırlayan bir anlayış, unutulmaz bir öğrencilik yaşamı ve mezunlarının hayat boyu gururla taşıyacakları bir üniversite, Toros Üniversitesi. 12 bin yıllık tarihi mirasıyla Doğu Akdeniz'in incisi Mersin'in merkezinde bulunan kampüslerimiz içinde eğitimin ötesinde, yaşamın içinde sloganıyla kentte eğitimin merkezi olmayı başardık. 1964 yılında idealist öğretmenler tarafından kurulan özel Toros okullarının yarım asırlık eğitim geleneğini emin adımlarla geleceğe taşıyoruz. Gelişmekte olan teknoloji ve inovasyonlara yön veren Mühendislik Fakültesi, yaratıcı yapı, düşünceler ve projeler geliştiren Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi, dünyayla rekabet eden işletme ve yönetim bilimleriyle sosyal hayata yön veren, toplumun geleceğini önemseyen İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi, İnsan sağlığını önemseyen ve sağlıklı nesiller yetişmesine katkı sağlayan Sağlık Bilimleri Fakültesi, ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, mesleki alanda eğitim alarak uzmanlaşan sektörlerin kalifiye eleman ihtiyacını karşılayan Meslek Yüksekokulu, Yabancı Diller Yüksekokulumuzla öğrencilerin dünyayla rekabet edebilmelerine, iletişim becerilerini geliştirmelerine imkan sağlıyoruz. Lisans eğitiminde uzmanlaşarak eğitimini ileri taşımak isteyenlere akademik kariyer fırsatı sunan Lisansüstü Eğitim Enstitüsü ile hedeflerimize hızlı adımlarla ilerliyoruz. Sektöründe öncü kurum ve kuruluşlarla birlikte hareket ediyor. 7+1, 6+2 ve 3+1 uygulamalı eğitim modeliyle sektörle üniversiteyi birbirine yakınlaştırıyor, öğrencilerimize mezun olmadan deneyim kazanma fırsatı veriyoruz.
Hem model fabrika hem de yenilik merkezi aynı yapıda buluşturan Smart Lab ile öğrenci, akademisyen ve sanayi firmalarını bir araya getirip öğrencilerin yeni fikirler üretmesini, ürettiği fikirleri ürüne dönüştürme fırsatı yakalamasını sağlıyoruz. Toros ailesinin bir ferdi olmanın ayrıcalığıyla üniversite yıllarını keyifli, sıcak ve deniz kıyısı olan güzel bir şehirde farklı kültürlerden bir araya gelen insanları kent yaşamının sunduğu hayatı ve en değerli anlarınızı daha verimli kullanma adına sizleri de ailemizin bir parçası, bir Toroslu olarak görmek istiyoruz. Toroslu olmak bir prestijdir. Toros Üniversitesi, eğitimin ötesinde, yaşamın içinde.